Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Servet. Bugün size Hero xpulse iki yüz alınır mı, alınmaz mı? Biraz ondan bahsedeceğim. Aslında biraz uzun kullanım deneyimlerini size aktaracağım. Çok uzun kullanım diyemeyebiliriz. iki bin kilometre oldu şu anda motorum. Çok fazla süremedim ama bir süredir motor benimle, yaklaşık üç aydır falan sürüyorum. Birkaç şikayetlerim var, birkaç söylemek istediğim şeyler var, memnun olduğum şeyler var. Tekrar olsa tekrar alır mıyım vesaire, bu tarz muhabbetlerimiz olacak sizle beraber. Hazırsanız hemen başlayalım. Dostlar, şimdi bir ufak size motorumdan bahsedeyim. Ben bu motoru hatırlıyorsanız full aksesuarlı bir şekilde aldım. Yani aksesuardan kasıt yan çanta demirleri, arka çanta demirleri, orta ayaklık, ön far koruma, koruma demirleri vesaire, egzoz koruma demiri, zincir koruma demiri gibi aksesuarlarıyla beraber aldım. Biraz da aldığım tutar yüksekti. O dönemin fiyatına göre sıfır fiyatlarına nazaran uygun fiyatla almıştım ama taksitli aldığım için aslında tutar biraz daha yükseldi. Bu konuda bir serzenişim var. Öncelikle buradan başlayayım. Şu anki piyasaya baktığımız zaman bayiler arasında fiyat dalgalanmaları oldukça yoğun olarak gözüküyor. Özellikle Hero xpulse iki yüz için konuşuyorum. Bendeki iki bin yirmi dört model çok daha yeni, taze taze iki bin yirmi beş modelleri gelmeye başladı arkadaşlar. Aralarında çok uçurum farklar yok. Sadece tuş takımları değişiyor. Egzozda bir ekstra olarak oksijen sensörü ekleniyor arkadaşlar. Sinyaller L E D'e dönüşüyor. Olduğu gibi aynı. Yani herhangi bir başka değişiklik yok anlayacağınız. Bu arada yakın zamanda arkadaşlar markanın temsilcileri, Hindistan'dan gelen temsilcileriyle bir etkinlik oldu ve bu etkinlikte ben de aslında biraz derdimi anlattım olabildiğince. Bu arada İngilizce oldu. Ben Türkçe bekliyordum arkadaşlar. Şikayetlerimi aktardım yani kendilerine ve özenle not aldılar. Hatta orada fotoğrafları koyarım size, hatıra fotoğrafı çektik birkaç tane. iki bin yirmi beş modeli sevdiğimi söyledim ama işte fiyat dalgalanmalarından bahsettim. Onun haricinde rölanti dalgalanmadan bahsettim. Yani aslında bu modelde neyden şikayetçiysek ondan bahsettim. Zaten tuş takımlarını değiştirmişler iki bin yirmi beş modelde. Bu gibi problemleri aslında marka takip ediyor, test ediyor, bunları geliştirmeye devam ediyor. O açıdan markayı takdir ediyorum ama fiyat dalgalanmalarını çözmedikleri sürece bu modelde fiyat algısı ve böyle değer kazanma olayı biraz zor olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Herhangi bir kronik şu ana kadar yaşamadım. Böyle hızlı kullandığım, zorladığım zamanlar da oldu arkadaşlar ama mesela yağ kaçırma olayı bende olmadı. Kadir'im istersen yaklaş bir çek. Gel böyle. Yakın zamanda da motorumu temizledim ama şöyle gözlüğü de çıkarayım. Bakın dikkat etmeniz gereken yerler arkadaşlar şu üst kapağın, şu an motor da sıcak ama bakın şuralar. Onun haricinde gel Kadir şöyle dönelim. Bakın şu vidanın olduğu yer. Yine üst kapakla bloğun birleştiği çizgiler. Buralara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar da kronik olarak yağ kaçağı olduğu söyleniyor. Yani ben benim başıma gelmedi ama başına gelen müşteriler, kullanıcılar olmuş arkadaşlar. Şu ana kadar benlik bir durum yok. Peki olduğu zaman ne yapıyoruz? Olduğu zaman arkadaşlar gidiyoruz herhangi bir servise, bu konuyu bildiriyoruz. Bunlar da garanti sürecine giriyor ve üst kapağı değiştiriyorlar, tamir ediyorlar. Yani marka kolay kolay benim gördüğüm en azından kullanıcısını mağdur etmiyor arkadaşlar. Tabii farklı durumlar yaşayan illaki olabilir, parça bekleyen illaki olabilir ama benim genel anlamda gördüğüm marka kullanıcıyı mağdur etmiyor. Yani hoşuma gitmeyen şeylerden rölantide dalgalanma var. Mesela şimdi çalıştıralım hemen motorumuzu.
Bu kadar da denk gelmez ha. Hemen denk geldi. Bazen böyle devir yüksekte kalıyor. Bazen alçalıyor, yükseliyor. Bazen istop ediyor. Yani e, bunların zaten ilk rodaj kısmında istop etme olayı var. Yani rodaj kısmında yaşadığım en büyük problemlerden biri aslında böyle durup durup istop ediyordu. Ama tabii rodajdan sonra bu düzeldi. İnanılmaz büyük problemler değil bu arada. Yani çok fazla yaşadığım, rölantide dalgalanma yaşadığım bir olay yok. Uygulama konusunda da şöyle bir sıkıntı yaşadım. Hemen aklıma gelmişken seri seri anlatayım. Uygulama çok fazla internet tüketiyor gibi gözüküyor. Bilmiyorum, bunu direkt olarak test etmedim ama telefonun veri kullanımı kısmına baktığım zaman Hero'nun uygulaması en üstte çıkıyor arkadaşlar. En çok veriyi o tüketiyor genelde. Hani ve bu ütopik rakamlar yani öyle elli gigabayt altmış gigabayt değil yani yüz gigabayt yüz elli gigabayt falan gözüküyor yani. Ne kadar doğru bilmiyorum. Belki veri transferi yaptığı için, yani buraya bilgi gönderdiği için belki telefon onu internet harcıyormuş gibi gözüktüğü olabilir ama sanki çok internet harcıyor yani. Bana da öyle hissettirdi. Onun haricinde aldıktan sonra benim genel olarak pişman olduğum bir durum olmadı. Böyle ufak tefek şeyler oldu arkadaşlar. Garanti konusunda beni hiç üzmedi. Üst kapaktan hiç yağ kaçırmadı. Hiç beni yolda bırakmadı. Ne bileyim hiç böyle ıvır zıvır problemler olmadı. Tuş takımları genelde böyle salak saçma hareket ediyormuş. Bende olmadı. Veya çevremde duyduğum problemler bende henüz iki bin kilometrede olmadı arkadaşlar. Tekrar bu motoru alacak olsam alır mıydım? Evet alırdım arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Benim isteklerime, benim amacıma gerçekten uyumlu bir motor. Yol yapmak istiyorsanız yol yapabilir. Araziye girmek istiyorsanız araziye girebilir. E, karizmatik de bir motor. Rengini beğeniyorum, şeklini beğeniyorum. Marka olarak da beni üzeceğini düşünmüyorum. En azından ileriki süreçte de bir problem yaşarsam garanti anlamında benim yanımda olacaklarına inandığım bir motor. Birçok da etkinlik düzenliyorlar aslında. Markanın kendi etkinlikleri çok tatlı. Yani markayı sevin sevmeyin veya alın almayın önemli değil ama kamp etkinlikleri olsun, kullanıcıya verdikleri değer olsun. Biz Kadir'le bile kaç sefer videolarımızda görüyorsunuz zaten. Herhangi bir marka anlaşması, herhangi bir işbirliğimiz olmamasına rağmen keyifli bir şekilde vakit geçirdik, eğlendik. Hoşumuza da gitti yani etkinliklerde bulunmak ve bu etkinliklerin de devamı geliyor. Marka zaten müşterisiyle hep iç içe ve sürekli sizin derdinizi dinliyor. Size bir şekilde hizmet etmeye çalışıyor arkadaşlar. Etkinliklerde ücretsiz bakımlar veriliyor, ne bileyim çeşitli ufak hediyeler dağıtılıyor vesaire vesaire. Yani ben genel anlamda bu motordan memnunum arkadaşlar. Yine alacak olsam yine bu motoru alırım. Size tavsiye eder miyim? Eğer çok hızlı bir derdiniz yoksa, eğer böyle araziye de girmek istiyorsanız, yani böyle ekonomik olsun, şehir içinde de rahat edeyim ama araziye çıktığımda da ufak tefek de olsa bir arazi yapayım, kamp yapmak istediğim zaman artçımla beraber kampa gideyim gibi düşünceleriniz varsa veya ne bileyim ya bu motorla yurt dışına çıkan var arkadaşlar. Gayet rahat bir süspansiyonu var. Gayet rahat bir şekilde doksan yüz kilometre hızlarda uzun seyahatler yapabiliyorsunuz. Yapanlar var, görüyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Ben de zaten çantalarımı taktım. Şey diyormuş, güzel bir sponsor bulursam yurt dışı yakındır diyormuş. <laughs> Neden olmasın? Hero duy sesimizi be kardeşim. Gel şuna bir Kıbrıs'a gidelim beraber bir <laughs> çeviririz.
Şaka maka aklımda bir Gürcistan var arkadaşlar. Bir de olursa Kıbrıs var. Varsa sponsor olmak isteyen bir ihtimal belki aşağıda yorumlarda yazarsa beni gönderin kardeşim. Sizin böyle var ya, ne yaparım biliyor musun? Markayı alırım abi. Şöyle çantayı boydan kaplarım, tamam mı? Sizin markanızı. Şurayı falan da kapı. Komple. Her yeri kapatırım yani. Yazarım böyle üstüme. Neyse. Örnek veriyorum işte Kardeşler Pide Salonu. Hadi bakayım. Öz Kardeşler Pide Salonu. Yazarım böyle komple. Böyle aynen pideyle gezerim lan. Böyle yer ki yolda yerim yani, öyle söyleyeyim size. Neyse arkadaşlar, e, işin özeti, merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz bu motorla ilgili. Ben gayet memnunum. Çok hoşuma gidiyor. Zaten aksesuarlardan falan da size bahsettim ufak tefek. Çok olmasa da arazi deneyimim oldu. Yani bu şekilde aksesuarlı bir şekilde arazi, yani çantalı mantalı çok aşırı şey olmuyor. Keyifli olmuyor. Araziye girmek için bunları böyle sökmek lazım. O zaman asıl keyfi o zaman alırsınız. Ha, şunu söyleyeceğim, aklıma gelmiş, unutmadan bunu söyleyeyim. Orta ayaklık aksesuar ya arkadaşlar. Orta ayaklık sürtüyor. Yani şöyle sürtüyor. Arazide mesela, yani zaten bunun kendisinde olmayan bir özellik olduğu için sürtmesi çok normal veya artçıyla bindiniz böyle yatmaya gelmiyor, öyle söyleyeyim. Çünkü süspansiyon iyice alçalıyor. Bu sefer motor iyice yere yaklaşıyor. Orta ayaklık sürtmeye başlıyor. Eğer düşünürseniz orta ayaklığı iptal edebilirsiniz. Ben niye iptal etmedim? Çünkü yağ, zincir yağlaması falan çok kolay oluyor orta ayaklık olduğu zaman. O yüzden orta ayaklık benim için şu an bir konfor. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Sorularınız varsa aşağıda mutlaka yazın. Görüşmek üzere. Bay bay.